Ne işin var senin burada?
Ne haber Güzide?
Hadi gel dışarı çıkalım. Çocuklar uyuyor.
Bir şey olmaz, merak etme. Kocan nerede Güzide?
Ne kocası be?
Ah, unutmuşum. Siz polisten saklanıyordunuz değil mi? Sen kaçaksın. Kocan da benim babamı öldürdü. Neco'yu arıyorum ben şimdi, hangi iğne deliğine saklandıysa bulamıyorum ama sinirlenmedim biliyor musun? Sakinledim. Çünkü düşündüm, ulak sensin.
Ne ula be?
Seninle bir anlaşma yapacağız Güzide. Korkma, öyle bir şey olacağı yok. Benim damarıma basılmadıkça ben kudurmam, merak etme. Oğlunda bana ait bir şey var. Onu bana getireceksin. Aramızda barış yapacağız. Baltalarımızı gömeceğiz. Anlaşıldı mı?
Çok tehlikeli sularda yüzüyorsun. Çok. Ateşle oynama derim.
Ne yapayım yani? Kaldığım yerden devam mı edeyim hayatıma?
Hı.
Her şey olduğu gibi kalsın.
Aynen öyle. Neco'nun neler yapabileceğini tahmin bile edemezsin sen.
Neco katil zaten, bunu biliyorum. Ama siz benim sınırlarımı bilmiyorsunuz. Beni öldürmek, Nur Yıldız'ı öldürmek orada masum günahsız bir adam öldürmeye benzemez. Neco ateş olsa cürmü kadar yer yakar. Ben ateş olursam hepimizi yakarım. Oğlunla konuş. Bana ait olan şeyi getir. Yoksa hepiniz ipin ucundasınız.
Kalk lan. Ne o? Sıçan gibi saklanmışım buraya.
Gel.
Asıp kesiyordun demin.
Ödümü patlattın lan. Gelme üstüme üstüme.
Kalk hadi kalk. Polisler gitti.
Hakikaten mi?
Ha? Nur geldi. Haklı çıktın.
Yapma be, ne istiyormuş?
Mali'nin elinde bir şey var dedi. Onu alıp bana getirin. Neco'yu affedeceğim. Herkes kendi yoluna gider dedi.
Ne olabilir kızım Mali'nin elinde böyle Nur'u sıkıştıracak?
Ne bileyim lan ben. Varmış işte bir şey. Mühim demek ki. Karı delirmiş gibiydi. Onu bunu bırak. Ne yapacağız? Onu de.
Ana desen ana değil. Baba desen varmış ama yok artık. Evim yok, işim yok. Arkadaşım yok. Dostum yok. Mali vardı. O da yok artık. Yalanmış hepsi. Bir dakika ya. Evim.
Aradığınız numaraya şu an ulaşılamıyor. Sinyal sesinden sonra mesajınızı bırakabilirsiniz.
Ne haber Nermin? Görgüsüz, vasıfsız hain Nermin. Hangi iğne deliğine girdiysen seni aslında bulurdum peşine düşüp ama şimdi hiç sırası değil. Zaten bana attığın kazıkların listesi hala bende, onun hesabı gelecek, onu soracağım sana, öyle bırakmam. Şimdi başka bir konumuz var. Beni peydahladığın adam. Babam. Babamdan bahsediyorum, duyuyor musun? Ya kızın bunları da öğrendi. Fazla uzatmadan sorumu sorayım. Nermin, o yalı hangi yalı? Bana cevap vereceksin. 47.
49. Bu değil. 47. Oha. Ben de bizimkine köşk diyorum. Bu yalı çok acayip. Ben burada yaşasaydım benim adım Nur bile olmazdı. Nurzade. Şehrazat falan. Vay anasını vay. Babama bak. Nermin'e bak sen. Arşa çıkmış. Bu ne ya? Oha.